Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı kasacağız. Hemen başlayalım. Yani <clears throat> bu sezon bayağı bir aşamalı kasmayı düşünüyorum. Çünkü Brawl Pass Pro neydi? Oh, ne oluyor? Hmm. Bu haritada Emz gider. Hadi bakalım, başlayalım. Yani yani neredeyse aynı takımlar. Hadi be, internetin de gideceği tuttu. Ya yuh. İnternetin gideceği tutuyor, gol yiyoruz ya. <gasps> Oh, giriyordu az kalsın. Tamam, girmez diye düşünüyorum. Hadi be. Girer mi o? Girmedi. Ya ben de o emojiyi nereye attım? Gel, o sprey benim değil. Sen o golü yemezsin inşallah. Geliyor geliyor geliyor. Gel lan. Yani onun girmeyeceği çok belliydi. Uy. Uy, hadi bakayım. Cepte var bir gol. Hadi bakalım. At bakalım. Hadi bakalım. Tamam ya. En azından üçe bir bitiremezsek de şey yaparız en azından. Süreyle kazanırız. Yani. Çıktım. Sprey. Sprey gücü. Sprey gücü. Hadi be. Oğlum ölmüyor. Tamam ya, süreyle kazanırız büyük ihtimalle.
Oh helal Emz. Emz mi? Ne Emzi be? Fang. Fang sayesinde dokuza iki oynamışım ve altın iki. Oley.
Let the destruction begin.
Ve hemen. Oh yes. Star hediyesi. yüz kredi çok iyi. Ve kostümüm yükseltildi. Artık sprey falan var. Şöyle bakalım nasıl olmuş.
Nice headshot.
Ee, Astral. Ha, bu ikinci seviyesi hala aynı. Şöyle bir emojisi var. Uy! Emoji şekil önümden çekil. Ya bunu neyi vardı? Şöyle bir bakayım, hatırlamıyorum. Bakayım. Profil simgesi varmış. Hemen onu da şöyle buraya ekleyelim. Dak. Tamam. Artık koltuğumuz iki seviye kostüm. Hadi be. Heh. Sinsi tarla. Bence ben bir Mortis seçeyim. Çok iyi oynayamıyorum ama. Tamam. Sen de Dynamike seç. Şöyle. Hı. Ne, Bibi seçti. O da olur. O da. Hadi bakalım başlayalım. Birazcık. Neyse alırız herhalde. Ben ilk önce uzun menzilimin dolmasını bekleyeceğim. Burada sonra da alacağım. Tamam. En azından öldü o. Tamam ya, net gol geldi o buradan. Of, oraya, heh. Dolar birazdan. <laughs> Canım yok. Çok kötü hiper şarj saldım. Abi çok kötü hiper şarj saldım. Bibi ne yapıyorsun? Of. Var ya. Neyse. Tamam, uzun menzilim.
Ya abi, şu Edgar'ın kalkanından nefret ediyorum. Kalkan basıyor adam, ölümsüz oluyor ya. Neyse. Artık gol girer oradan diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Alamayacaksınız. Okey. Bir bu videoda elmas oluruz diye düşünüyorum. Zaten şu anda altın ikiyim. Yani bayağı bir kasacağım. Ramazan da geldi. Öyle öyle bayağı kasarım diye düşünüyorum. Hadi devam edelim. Ne gelecek ne gelecek. Orta saha bence güzel. Ben ne seçeyim? Frank seçeyim. Frank gider bu ortada. Biriniz Rico seçsin. Biriniz Mortis seçsin diyecektim. Neyse. Uf, şu maçın başlaması da bir saat sürüyor ya. Abi adam ay şöhreti ya. Ne, ben burada adamların gelmesini bekleyeceğim. Oha Raf, oha oha oha. Oğlum bu Colt ne kadar fazla vuruyor ya. Oo, yavaş ol yavaş ol yavaş yavaş yavaş. Hadi be. Ya kolumun ayarını. Kolumun ayarını ya. Vallahi orada. O adam gitmeden önce son bir meteor attı. Tamam, herkes temizledik. Ben buradan gideyim en iyisi. Çok görünmeden. Ya bu koskocaman Frank acaba nasıl şu çalıyor suyu, çok merak ediyorum. Hadi Primo. Oğlum toksiklik yapma ha. Orada o golü atmasaydı var ya. Kötü olurdu. O topu siz bir bana verin. Tamam. Alamıyorsunuz.
Hadi bakalım. Bir şey bakacağım. Nerede benim Frank'im? Burada. Ha tamam. İyi, devam edelim. Ha. Ben bir M seçerim burada. M. Ya tik seçme. Lütfen tik seçme. Hayır. No. İyi. Angelo niye seçtiyse artık. <laughs> Ya. Of. Çok sinir bozucular. Eğer bir de toksiklik yaparlarsa var ya bunun üstüne. Of. Karşı takımda da bir tane salak var. Tik seçmiş. Olur bir insan niye tik seçer?
I'm a zombie.
Onun e oha oha ortası mayın olmuş, hiçbir şey göremedim.
I'm so overpowered about this.
Yavaş olun. Ya beni bula bula beni mi buldun kafa? Hey, bu kafa da bula bula beni bulmuş. <laughs> Bir de dislike atıyor. Edgar şimdi içinden geçecek ama senin. Ya ölmüyor adam. Adam ölmüyor ya.
I'm so overpowered.
Şu aksesuarların süreleri olmasa var ya. Ya Edgar! Uf! Sinir etti. Uf! Ben niye adamın üstüne gidiyorum? Ya tik hala dislike atıyorum ya. Sanki bir şey yapabileceğim de. Ya biz öldüremiyoruz adamları. Sen nasıl öldüreceksin? Allah aşkına.
Here for the trophies.
Of, of. Neyse. Hadi belki çevirebiliriz. Gelme. Gelme üstüme Edgar. <laughs> Of. Benim bu Edgar'lardan çektiğim nedir arkadaş? Hadi bakayım, hiper şarjla geliyorum üstünüze. Ölün artık bir zahmet yani. Ölün artık bir zahmet. Of, çok kötü, çok kötü, çok kötü oldu. Bu Edgar'dan çektiğim nedir benim ya? Ay vallahi.
Oh. Harika, harika, harika gerçekten. Bir Colt seçeyim bari. Öf. Yani bence bizim takım idare eder. Bakalım Colt'la bir şeyler yapabileceğim mi? Çok bir şey yapamayacağım ama neyse. Ah. Girmezdi ki o zaten. Tamam. Hadi. Ya Ems. Bakayım. Oy. Harbi kolsuzum. Ya. Tamam, gol yedik ki. Of, son anda tuttum. Ya of. Harbiden var ya. O nasıl ultiydi acaba? Bir de giriyormuş. <gasps> Sadece bir şey söyledim. Bir de giriyormuş. Uy. Gerçekten girdi. Yes be, yes, yes, yes. iki sıfır öndeyiz. Tamam. O nasıl girmedi? Oo, çok iyi. Tamam. Ya abi orada duvar varmış. Neyse. En azından maçı kazandık. Oh helal. Melody iyi oynamış. Ah. Bir tane daha artı verseydin ne olacaktı? Hmm. Elmasa doğru kasıyoruz işte.
Hadi bakalım. Ya şu knockout'tan var ya nefret ediyorum. Vallahi nefret ediyorum. Of ya. Dynamike umarım güzel oynuyorsundur ya. Çok kötü oynuyorsa o yedi. O adamın Astral koltuğu maksimum seviye ya. Bizim bizim Astral koltuğumuz Dynamike artık şunlara aksesuar harcayacak mısın? İyi tamam, onlardan bir kişi gitti. Tamam helal. Kim öldürdüyse. Hiç ona ulti salamam. Bu arada bence Pro Pass'i bedava yapmalılardı ya. dört ayda bir geliyor. Ee, ne olacak? dört ayda bir geliyor zaten. Pro Pass. İnsan bir... Ya ben niye salak gibi ulti saldım? Neyse helal. Tamam, Colt öldüyse geri kalanı kolay ya bunların. Alırlar. Umarım alırlar. Hadi. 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 Alırsınız. Ya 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 şa şa şa. Hadi be. Amma uzun sürdü be. Haydi haydi haydi. Çok uzun sürdü maç. Dynamike ölmeyi mi düşünüyorsun yoksa of ne yapacağız? Hiçbir şey. Brawl Stars para ver. Var ya şu anda iki daha deminki oynadığımız turda hepsi böyle ortadan gelecekti var ya. Bana ikide bir uzaktan şu vurup vurup tamam. Ben de varım.
Tamam ya, bu kadar, bu kadar kolay. Tamam. Bir el sonra direktman yok. Bir veya iki el sonra. Oo, uzun süredir elmas kapmaca gelmiyordu. Ne bir Edgar seçelim. Oynamıyordum uzun süredir. Çok kötü gidecek. Çok kötü gidecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ling ling. Linga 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 ling. Ben buradan gideceğim. Bir kraliçesi olsun. Star Ajim. Bak. Gördün mü? Star Aji oldu. Star Aji. Tamam, ben bunların bölgesine geçtim ya. Bunlar şimdi buradan geçerken naneyi yiyecekler. Ama şimdi benim kendimi göstermemem lazım çok fazla. Hayır, bana gelme. Bir şöyle geçtim. Ben hemen şöyle bizim takımı korumaya gideyim en iyisi. Gideyim. Dondum. Kaç. Sana çarptım en azından. Ölmeyeceğim. Yatın aşağı, alamayacaksınız. Hadi be, son bir. Ya son bir değil. Evet, son bir. Her neyse, kafam karıştı. Ya nakavat kadar kötü bir oyun modu yok ya. Of. Aa, aa, aa. Ya niye tik seçer ki bir insan nakavatta? Ee, e, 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 e. Hadi bakalım. Net yenemeyeceğiz. Hmm, Supercell hep böyle yapıyor çünkü. Tam son maçken çok oyuncular gönderiyor. Gerçekten de öyle bu arada.
Ya bir tutturamadım. Tik öldü. Sen hayırdır? Ne siz hayırdır? Kime daldığınızın farkında mısınız siz? Değilmiş. Değilmişler. Tamam. Edgar pusuyor. Ay Mortis pusuyordu. O yüzden öldüm. Yoksa. Helal lan. Tiçke. Öl artık. Hayda, ben bir ve iki nasıl atacağım şimdi? Mermilerimi boş harcamazsam. O haydi. Buradan gideceğim. İyi ki de buradan gitmiş. Ya çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Bir kere şu koltuğu oynayamıyorum. Knockout'ta. Ben niye? Ah. Benim tek şimdi dur. Bir şeyler oluyor. Ya tek. Ne yapıyorsun? Bu mal Edgar şimdi hiçbir şey yapamaz ki. Yapar mı yoksa? Hadi be, yap oğlum bir şeyler. Yap. Sen adamsın. Neyse. Yes. Elmasa doğru gidiyorum. Oley. Le star hediyemizi açalım. Elmas olunca videoyu kapatacağım. Şunu bilenler anladı. Nerede o? Bilenler anladı. Bunu. Gizemlinin altındakinin kırk beş. Anlayanlar anladı bunu. Ha ha. Oğlum çok pahalı yapmışlar ya bu arada Propes'i. Baksanıza bin lira. Aa, güzel elmas veriyor. Üst tarafta çok fazla elmas var. Hem de aşırı fazla. Hadi bakalım. Elmas ye- olmaya yetecek mi acaba şarjım? Sıfıra sıfır. Bu sefer bir Frank seçeyim ya. Sen de hmm. Bu yeni gelen karakter Finx çok güçlü sandığımızdan bu arada. Gelecek altı gün sonra.
Oho. Neyse atamadı en azından. Ya bana ne pas atıyorsun ya? Al al. İnternet gitti. Harika. Ya uf. Bak o golü yemeyin var ya. Ben full duvar arkası duracağım böyle. Kafama. Ya Leon. Oğlum ultin olmasa var ya hiçbir şey yapamazsın. Ne oldu Leon? Bir fake atayım dedim de atamadım onu da. Girmez umarım. Ya Leon harbi. O girecek zannediyor. O sırada benim attığım gol. Bir de giriyormuş. Dank. Ama o girmez ya. Ultiyle atsaydım belki girerdi. Hadi be, giriyordu büyük ihtimalle, az kalsın. Ya şu Leon'dan ve Spike'dan nefret ediyorum. Nerf. Ya Kenji. Oğlum. Ya. En son bir gol mü attık lan? Oh. Sakin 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 sakin. Bu gerçek. Hadi. Yes! Son saniyede. Allah beni, Allah beni. Tamam ya, net gol yedik. Burada gol atmak çok kolay. Uzatmalarda. Olsun. Arkadaşlar neyse ben burada videoyu kapatayım. Zaten şarjım dokuz görüyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İşte öyle. Yarın bir video daha çekeceğim. Onda da elmasa doğru kasacağız. Bay bay.